Merhaba gençler, serimizin on ikinci videosuyla beraberiz. Geçen videomuzda çok güzel sorular çözmüştük. Bu videomuzda sorularımıza devam edeceğiz. Analitik geometrinin en iyi şekilde anlaşılması, özelliklerinin en iyi şekilde kurulması için bol soru çözmeniz gerekiyor. Bol yanlış yapmanız gerekiyor. Ve tabii ki yanlışlarınızı öğrenmeniz gerekiyor. Arkadaşlar sorumuza baktığımızda bize diyor ki iki tane doğru var. Ve bu doğrular bir tane dikdörtgenin köşelerinden geçiyor. Buna göre bu dikdörtgenin çevresi. Arkadaşlar konuşacağımız temel özellik şudur. Bir tane doğrumuz varsa, üzerinde bir nokta varsa nokta denklemi sağlar. Arkadaşlar burası eksi altı olduğuna göre işte gelip şurada y eşittir eksi eksi altı bölü üç dediğimizde y'yi iki buluruz. Yani şurası iki birim. Arkadaşlar burası da iki birim olacak. O zaman işte bizim şu noktamız B olduğu için bizim C noktası ne oldu? B'ye iki oldu. Peki arkadaşlar B iki noktası nerede? Şuradaki doğrunun üstünde. O zaman işte az önce söylediğimiz özellikten dolayı denklemi sağlayacak. İşte gelip yerine yazdığımızda ne gençler? iki eşittir eksi iki b'den işte buradan b eşittir eksi bir olarak karşımıza çıkar. Bakın işte burası eksi bir ise öğretmenim soru bitti. İşte şurası ne oldu? beş birim oldu. İşte şurası ne oldu? beş birim oldu. O zaman işte bizim çevremiz ne oldu? İşte çevre eşittir iki artı beş çarpı ikiden cevap on dört olarak karşımıza çıkar. Bakın arkadaşlar tek özellik soru bitti. Demek ki biz görselliğe bakıp sorunun yapılamayacağına karar vermeyeceğiz. Soruyu okuyup adım atacağız. Evet gençler, diğer sorumuza gelelim. Bakalım gençler, diğer sorumuz burada gençler. Yine şekile baktığımızda biraz cins bir soru. Gençler soruya başlayalım. Diyor ki dik sisteminde iki tane köşesi seksen üstünde bir üçgen verilmiştir. X doğrusunun olduğuna göre gençler O C doğrusunun denklemini istiyor. İşte bizden istediği şey şuradaki denklemi bizden istiyor. Arkadaşlar baktığımızda A arkadaşlar temel bir özellik vardı. İşte şöyle size hatırlatayım. Daha önceki sorularda gençler yapmıştık. İşte şöyle bir kare varsa arkadaşlar, işte bu karenin şu dokunduğu yerler arkadaşlar tık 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 tık. Bakın arkadaşlar şurası tık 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 olduğu zaman gençler, işte kare olduğundan dolayı şu eşit, bu eşit, bu eşit. O zaman burası işte alfa ise, burası beta ise, burası beta, burası alfa. Aa hocam bu soru benzerlik sorusu. Evet gençler ve Ö S Y M gençler bu özelliği çok soruyor. Çünkü öğrenci bunda takılıyor. Birçok öğretmen arkadaşlar kanalında ya da dersinde bu soruyla ilgili soruya değinmiştir arkadaşlar. Bak gençler eşit eş bakın hatta eş gençler.
O gençler bu alfanın baktığı eğer burası x ise burası da x olacak. İşte burası y ise burası da y olacak. İşte aynı şekilde bu taraftan gelip dik çektiğimizde bakın şu buraya özellikle yeşil yapmak istiyorum. Burası alfa, burası beta. İşte alfanın baktığı x'ti. X'e gençler burası da y olacak. İşte gençler bunun aynısını sorumuzda kullanacağız. Evet, evet gençler sorumuza bakalım. Gençler şöyle geldiğimizde tık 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 tık. Hocam o zaman şurası tık B ise hocam şurası B olur. Hocam şurası A ise burası A olur. Tık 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 doksan arkadaşlar. İşte burası da nedir? İşte burası B ise burası A olacak. O zaman gençler şuraya geldiğimizde bakın arkadaşlar şunun eğimi üç. Yani dikey bölü yatay gençler üç olacak. O zaman gençler buraya üç olacaksa ne olacak gençler? A artı B bölü A eşit üç olacak. O orantı gençler. O zaman A artı B eşit üç A. İşte buradan B eşittir iki A olarak karşımıza çıkar. O zaman gençler burası iki A ise tık tık burası iki A oldu. İşte burası da iki A oldu. O zaman gençler O C için, gençler O C doğrusu için, işte doğrusu için işte eğim ne olacak? Dikey bölü yatay. İşte eşittir gençler baktığımızda bakın iki A bölü üç olarak karşımıza çıkar. Yani eğim gençler iki bölü üç. Ve arkadaşlar doğrumuz orijinden geçiyor. O zaman gençler bizim y eşittir mx artı mx tipinde olması gerekiyor. Yani y eşittir iki bölü üç x olur. O da gençler denizli olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bu sorumuz tam bir A Y T tadında bir sorudur ve sadece dikkat edeceğiz. Evet gençler, şimdi geldik diğer sorumuza. İşte diyor ki önce gençler bir çayımızı içelim. Siz de mutlaka yanınızda bir su olsun arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar bir tane üçgen var ve bu üçgenin doğrusu üzerindeki arkadaşlar A C sekiz kök on üç. Gençler o zaman ben şu gençler doğrumuzu şimdi bakalım gençler. Şuradan üç, üçgenimiz var. A, B, C gençler. İşte A C kenarı işte şu kenar gençler ne üzerinde? iki x artı üç y artı beş eşittir sıfır doğrusu üzerinde. Pardon gençler. Ee, orası ne olacak? X olacak gençler. Burayı düzeltelim. Eksi beş eşit sıfır doğrusu üzerindeymiş. Ve gençler A C'nin uzunluğu, işte şuradaki gençler A C'nin uzunluğu tık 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 neymiş, neymiş gençler? sekiz kök on üç. Buna göre alan kaçtır? Arkadaşlar alan istiyorsa biz ne biliyoruz? Eğer üçgen varsa, taban belli ise, burada h varsa alan ne olur? H x bölü iki olur. Hmm. O zaman gençler ben, ben gelip şuradan bir dik çeksem.
Bunu bulsam iş biter mi? Biter. Peki gençler ben ne biliyorum? Eğer buradaki h eşittir arkadaşlar o iki çarpı işte bizim B noktamız zaten ikiye eksi dört mü? İşte o zaman iki çarpı iki artı üç çarpı eksi dört eksi beş, bu da içinde kök içinde arkadaşlar ikinin karesi artı üçün karesi olarak karşıma çıkar. Ve gençler işlemi yaptığımızda ne olur gençler? İşte hemen renk değiştirelim. Burası dört eksi on iki eksi beş, bu da içinde bölü kök içinde on üç arkadaşlar. İşte buradan baktığımızda eksi on yedi eksi on üç bölü kök on üç yani eşittir kök on üç olarak karşımıza çıkar. O zaman gençler h'ta çıktığına göre işte ne oldu bizim alan? İşte bizim alanda gençler ne olacak? İşte hemen bakalım. Kök on üç çarpı sekiz kök on üç bölü iki. İşte buradan baktığımızda tık tık dört, dört kere on üçten elli iki olarak karşımıza çıkar. Evet gençler, soru antik sorusu ama soru bir alan sorusu ve sakince soruyu yapabiliriz. Evet gençler, gelelim doksan sekizinci soruya gelelim. Bakın gençler diyor ki karşılıklı iki kenarı iki tane doğru vermiş gençler. O zaman gençler doğrularımızı hemen şöyle çizdiğimizde işte birisi x eksi iki y artı bir eşit sıfır. Diğeri de üç x ne oldu? üç x eksi altı y artı eksi beş eşit sıfır. Diyor ki doğrular üzerinde bulunan karenin alanı kaçtı gençler? O zaman bizim kare, karemiz şöyle değil mi? Evet. Burası eşit, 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 eşit değil mi? Evet. O zaman gençler ben gelip şu h'ı bulsam benim cevap h kare mi olur? Evet. O zaman gençler bizim uzaklık ne olacak gençler? Arkadaşlar burada iki doğrumuzun arkadaşlar baktığımızda bunların paralel doğrular olduğu için arkadaşlar birbirine benzemesi lazım. Bakın üç x eksi altı y artı beş. O zaman gençler buraya gelip arkadaşlar ben burayı e, üç ile çarparsam ne olur? üç x eksi altı y artı üç eşit sıfır. Bakın gençler doğrular benzer oldu. Tek fark burası arkadaşlar. O zaman gençler h eşittir. Gençler ne olur? Eksi beş eksi üç bölü kök içinde gençler zaten bunları eşitledik. üçün karesi artı altının karesi mutlak değer içinde olur. Yani gençler h eşittir. İşte baktığımızda ne olacak? sekiz bölü kök kırk beş olacak. İşte burası bizim h. Gençler bizim alan ne olacaktı? Az önce yazdık. İşte ne olacak? Bizim alan gençler h kare olacak. Yani sekiz bölü kök kırk beşin karesi yani altmış dört bölü kırk beş olacak. Cevabımız Adana olur. İşte bir daha söylüyorum. Özelliğin geçerli olması için benim buradakilerin katsayıların eşit olması gerekiyor. Sorumuz da eşit değildi. Önce eşitledim. Sonra e, sabitleri kullandım. Evet gençler, geldik doksan dokuzuncu sorumuza. Arkadaşlar bir tane köşegeni şu doğru üzerindeymiş. Yani bu doğru gençler nedir? üç x eksi dört y artı on eşit sıfır. Hmm. Obje karesinin alanı. Arkadaşlar şurasını ben hemen şöyle gençler size hatırlatayım. İşte karede bakın hep bölgenler tık olduğu zaman tık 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 eşit değil mi arkadaşlar? İşte o zaman köşegeni bulabilir miyim? Şunu dik çeksem tık. İşte buraya h desem işte ne olacak? İşte hemen bulalım. İşte h eşittir. İşte benim burası sıfır sıfır değil mi? Evet. Noktanın doğru uzaklığı arkadaşlar ne olacak? üç çarpı sıfır eksi dört çarpı sıfır artı on bölü kök içinde üçün karesi artı eksi dördün karesi eşit. Gençler burası zaten mutlak değer içindeydi. on bölü beş. İşte ne geldi? H eşittir iki geldi. Hocam burası iki ise burası da iki olacak. iki iki olacak gençler. Yani gençler ne oldu burası arkadaşlar? Bizim köşegen arkadaşlar tık tık burası dörde dört oldu. Gençler eğer isterseniz direkt cevabı bulabilirsiniz. Neden? Gençler eğer köşegenler A, B, C, D ise gençler, gençler alan neydi? A C köşegeni çarpı D B köşegeni bölü iki. Gençler yani gençler o zaman bizim cevap ne olacak? dört çarpı dört bölü ikiden cevap sekiz olarak karşımıza çıkacak. Gençler sizden bir şey istiyorsa ve konu sistemi varsa özellikleri kullanmaya çalışın. Ve gençler yüzüncü soruya geldik. İşte bu videomuzu da yüz birde bitireceğiz. Evet gençler diyor ki bize aşağıdaki dik oran sisteminde kumbarasına f fonksiyonu işte verilmiştir. Buna göre x gün sonunda fonksiyon kuralını bulunuz. Arkadaşlar yani biz doğruyu bulacağız. İşte doğru bulmak için bize eğim lazım. İşte eğimi bulurken işte şöyle geldiğimizde şurası doksan mı? İşte şuraya baktığımızda şurası kırk dokuz eksi yirmi beşten kırk dokuz eksi yirmi beşten o gençler yirmi dört olur. Burası yirmi dört. İşte burası da yirmi dört ise şurası da üç. Eğim not gençler yirmi dört bölü üçten sekiz mi? Evet gençler bir noktası ve eğimi belli olan doğru denklemi tık x eksi x sıfır değil miydi? Evet hocam. Gençler o zaman şu, şu noktayı alalım. Yani işte noktamız ne oldu? sıfıra yirmi beş. Eğim ne oldu? sekiz. O zaman gençler bunları gelip yerine yazdığımızda işte ne olacak? <clears throat> Y eksi yirmi beş eşittir arkadaşlar.
sekiz çarpı x eksi sıfır. Yani gençler y eksi yirmi beş eşittir sekiz x. İşte burada ne oldu? Ee, y eşittir sekiz x artı yirmi beş. Yani cevabımız Adana oldu. Yani görsel şekilde soruya önyargılı olmayacağız. Evet gençler, bu videomuzun son sorusuna gelelim. Diyor ki dik koordinat sisteminde f fonksiyonunun ekseni kestiği noktaların koordinatları. Gençler, f fonksiyonunun eksenleri kestiği noktalar. Gençler, x ekseni kestiği noktalar ne olur? Eksi üç ve beş. Yani eksi üç ve beş. Ve gençler y, y kestiği yer işte y eşittir ne oldu? beş. İşte diyor ki bunların toplamı. İşte bunları toplayalım. on eksi üç eşit yedi olur. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ne yaptık? Bu videomuzda bu serimizin antigeometri sorularını bitirdik ve fonksiyonlar kısmına giriş yaptık. Geri kalan iki videomuzda fonksiyon işleyeceğiz. Parabole e, giriş yapacağız ve artık A Y T'de yavaş yavaş hızınızı arttırabilirsiniz. İyi çalışmalar, başarılar.